Herkese merhaba, Safran Örgü'ye hoş geldiniz. Ben Habibe. Yavaş yavaş yazlık örgülere ve baharlık örgülere başladık. Bugün çok güzel bir crop üst hazırlayacağız. Tabii siz bunu daha uzun da çalışabilirsiniz. Daha uzun çalışmak isterseniz şu seviyeyi uzatmanız kafi. Evde kalmış olan ipleri değerlendirmek için de çok güzel bir model. yüz gramdan biraz fazla iplik gitti buna. Üstündeki işlemeler çok basit bir teknikle yapıldı. Arkasına herhangi bir e, desen koymadım. Askılar I-cord yöntemiyle hazırlandı. Fakat siz e, daha kalın askı çalışabilirsiniz. Rahatça kişisel tercihlere göre ayarlanabilecek bir model. Bluzun bedeni X small. Genişlik dikildikten sonra kırk bir santim. Toplam uzunluk kırk iki santim. Bu bilgilerin hepsini videonun açıklama kısmında vereceğim. Bluzu yüzde yüz pamuklu bir iple ördüm. Benim kullandığım ip Fibra Natura'nın Papyrus e, isimli ipi. Fakat siz iki yüz otuz iki yüz kırk metre kalınlığındaki herhangi bir iple de örebilirsiniz. E, mesela şu anda aklıma gelen Nako Calico, e, Himalaya Bambu Deluxe ile örebilirsiniz. Nako'nun natural bebesiyle örebilirsiniz. Kartopu'nun natural bebesiyle örebilirsiniz. Tüm, tüm bu iplikler uygundur. Hatta bebe iplikleriyle de yapabilirsiniz ama bebe ipleri biraz daha ince olduğu için ilmek sayısını dört beş tane artırmakta fayda var. Ben sonuçtan oldukça memnunum. Çok kullanışlı güzel bir takım oldu. Baharda da giyilebilir, sonbaharda da giyilebilir, yaz için de uygun. Eğer siz de bu bluzu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.
Kullandığım ipin iplik bilgisi ya da iplik gerginliği yirmi bir çarpı yirmi dokuz. Yani bu iple dört numara şişle ördüğüm zaman on santim örgüde yirmi bir ilmek ve yirmi dokuz sıra elde etmiş oldum.
Kullandığım ip pamuk bir ip arkadaşlar. Ee, şu anda kamera çok rengini yansıtmıyor. Güzel bir e, küf yeşili ya da e, mint, açık mint yeşili diyebiliriz. Öyle bir e, yeşil. elli gramında yüz yirmi metre ip var. Bu yumak elli gramlık. Ee, eğer bu yumağı kullanmazsanız e, yüz gramında iki yüz kırk metre olan herhangi bir ip kullanabilirsiniz. iki yüz otuz iki yüz kırk metre olan ipler bu hırka için uygundur. üç buçuk numara şiş ile seksen sekiz tane ilmek atılır. Bir düz, bir ters ile lastiğe başlanır. Düz, ters, düz, ters, düz, ters. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edilir. İkinci sıra arka sıra. İlk ilmek örülmeden alınır. Ters ilmekler ters, düz ilmekler düz örülür.
Bir ters bir düz olarak iki santim lastik örülür.
Lastik boyu iki santim.
İşe dört milimetre şiş ile devam edilir. Sıra sonuna kadar düz. İkinci sıra arka sıra. Sıra sonuna kadar ters. Başlama noktasından itibaren örgünün boyu yirmi buçuk santim oluncaya kadar düz örgü ile işe devam edilir. Yani ön sıraları düz, arka sıraları ters örerek işe devam ediyoruz. Şu anda örgünün boyu tam yirmi buçuk santim arkadaşlar. Artık kol eksiltmelerine başlayacağız.